Ulan ya, bu İlayda ile Efe yine gelmedi arkadaşlar okula. Bıktım usandım bunlardan. Şimdi kapıyı tıklatacağım da uyandırayım şunları. Keratalar ya. İlayda, Efe, tık tık tık. Hadi hadi.
Ha. Ha.
Ulan bunlar yine uyanmıyor ya. Neyse, eski pehlivan Mustafa olarak bu kapıyı kırma zamanı geldi. Ya hak! Oh vallahi kırdım, helal olsun bana ya. Hala kaslı güçlüyüm. <laughs> İlayda, Efe, ulan eşşoğlu beş kulaklar, siz okula yine mi gelmiyorsunuz? Uyan uyan.
Hocam ne oluyor ya? Uyuyorduk.
Uyuyordunuz değil mi? Saatin kaç olduğundan haberin var mı senin?
Yo, saat kaç ki?
Ha, saat 12. Öğlen oldu öğlen. Hala okula gelmediniz. İnsanı 1 saat beklerim, 2 saat beklerim. 12'ye kadar da beklenmez yani. Abinizi aradım, haber verdim. Gelince size çok fena kızacak, tamam mı?
Hop ya Efe abiş kalksana, Mustafa Hoca gelmiş Efe abiş.
Ey, hemen aşağıda bekliyorum, ben okula gidiyorum. Hızlıca çabucak gelin, tamam mı? Vallahi bıktım usandım sizden ya.
Tamamdır hocam.
Böyle şey olmaz olsun. Arkadaşlar bir insan bu kadar sorumsuz olabilir mi? Kapıyı da koyalım şuraya. Bir insan bu kadar sorumsuz olamaz ya. Vallahi çocukları okuldan alıyorum yani, eve götürüyorum gibi oldu. Bu ne böyle?
Ya uyan uyan.
Lan ne oldu İlayda ya? Niye uyandırıyorsun? Allah Allah.
Mustafa Hoca geldi eve kadar. Hadi okula çağırmış. Saat 12 oldu. Okula geç kaldık hadi.
Mustafa Hoca o eve mi geldi? Nasıl eve geldi ya? Eve gelse duyardım oğlum, deli misin sen? Yalan söyleme.
Vallahi geldi. Zaten osurdu, seni osurunu bile duydu.
Oha, ciddi misin? Allah kahretmesin. Arkadaşlar rezil olduk bu İlayda yüzünden ya. Neyse yürü bakalım.
Nesi kalkmadın? Sabahtan beri kalk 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 dedik kalkmadın. Aha gelmiş Mustafa Hoca da burada.
Mustafa öğretmenim vallahi bu İlayda'nın yüzünden bilerek alarmları kapatıyor uyanamayalım diye, okula gelmeyelim diye. Yoksa benim bir suçum yok biliyorsunuz, ben dersime sevgili dolu bir çocuğum yani, değil mi İlayda'cığım?
He tabii tabii aynen. Zaten alarmı iptal eden sen değildin gece kalkıp. Hocam her şeyi ben gördüm, haberiniz olsun.
Yalan söyle hocam. Külliyen yalan. Vallahi bu İlayda iptal etti ya. Neyse Mustafa öğretmenim vallahi kusura bakmayın. Abime söylemediniz değil mi? Lütfen söylememiş olun.
Aa, niye söylememiş olayım? Söyledim tabi. Bakmıyorum ben artık senin yüzüne. Hamsi böyle. Vallahi bak var ya Efe, bir daha eğer okula geç kalırsan abişinle beraber sana söylediğim gibi seni okuldan atarım. Abişin de bir şey diyemez.
Tamam Mustafa öğretmenim ya. Bir daha geç gelmeyiz ya. Hep bu İlayda'nın suçu. İlayda böyle eşşoğlu beş kulak olmasaydı ben vallahi derslerden kaytarmazdım. Vallahi de billahi de.
Sus sus. Şimdi sana soru soracağım. Geç tahtaya geç. Evet. Efe Bey. Şimdi ha, tabi geceleri yedin hurmaları. Şimdi ders zamanı. 5 kere 5. Oğlum Efe niye gülüyorsun?
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Aha Mustafa öğretmenim.
İlayda!
Aa hocam pardon pardon.
İlayda bak seni var ya harbi çok fena yaparım ha.
Pardon.
Eşşoğlu beş kulak. Sırf ben kötü yapayım.
Konuşma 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 hadi twerk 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 twerk.
İlayda çık dışarı çık. Ben seni okuldan attırmaz mıyım şimdi?
Hocam tamam.
Seni okuldan attırmaz mıyım şimdi?
Hocam tamam tamam.
Sen bekle.
Hocam hocam.
Bekle abini arıyorum. Bekle abini arıyorum.
Hocam hocam. Hocam hocam.
Alo, Kaan Bey merhaba. Bugün İlayda dersin ortasına dans etti. Ayıp ayıp şeyler yaptı. Benimle dalga geçti. O yüzden ben İlayda'yı dersten atıyorum. Okuldan atılması için de elimden geleni yapacağım. Bak hala okulun ortasında, sınıfın ortasında geziniyor. Ben bu çocuğu artık dersimde istemiyorum. Efe bugün okula geç kaldı ama Efe'nin suçu değilmiş. İlayda alarmları kapatmış yani. Bunu da not edelim burada. Ben İlayda'yı atıyorum. Tamamdır Kaan Bey, saygılar, hürmetler efendim.
Al işte İlayda. Bak gördün mü ne yaptı? Böyle yaramazlık haylazlık yapacağım diye kendini okuldan attırdı. Şimdi çöpçü olursun.
O zaman ben gidiyorum çöpçü olmaya.
İlayda, çık dışarı. Seni attım okuldan.
Ya Mustafa öğretmenim ya. İlayda'yı affetmek olmaz mı yani, affetsek hani o, öyle, çünkü biliyorsunuz maymundur falan ama iyi kalplidir.
Olmaz Efe. Bıktım usandım artık.
Tamamdır Mustafa öğretmenim. Ben en son tahtadaydım. Tahtaya geçeyim, siz bana sorularınızı sorun.
5 kere 5.
25.
6 kere 6.
36. Dedemin bıyığı yolda kaldı. <laughs>
Komik mi Efe? Komik mi? Zaten sinirliyim.
Ya tamam Mustafa öğretmenim, azıcık ortam gerginliği gitsin diye yapmıştım. Neyse ben sırama geçeyim. Arkadaşlar ya İlayda da okuldan atıldı. Of ben şimdi tek başıma okula geleceğim. Çok da sıkılırım ya. İlayda gitti okuldan atıldı ama abişim gelince var ya onu fena yapacak. Bence kesin kızar arkadaşlar. Siz yorumlara yazın. Kızar mı kızmaz mı?
Evet çocuklar, teneffüs zili çaldı. Dersimiz bitti. Okuldan da gidebilirsiniz. Çünkü Efe zaten son derse geldi.
Özür dilerim Mustafa öğretmenim. Bir daha olmaz yani. Arkadaşlar vallahi sabah gelip öğlen çıkıyoruz biz normalde ama ben sabah da gelmedim. Öğlen geldiğim için son derse katıldım. Çıktım. İlayda ne yapıyorsun abicim? İlayda.
Aa, gidiyorum artık bu şehirden. Gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Ha, çöpçü oldun artık tabi. Keşke İlayda'nın yenisi gelse arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Fena olurdu ya. <laughs> Yürü git İlayda. Arkadaşlar bugün bakalım ne yapsak ki ya. Ben de çok sıkılıyorum son günlerde arkadaşlar. Abişim de zaten savaşa gitti. Bizi tek bıraktı. Bu İlayda olmasaydı ben abişimle savaşa giderdim ama bu İlayda yaramazlık yapmasın diye bakmak zorundayım İlayda'ya. Çünkü çok yaramaz bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şimdi şöyle şurada biraz uzanalım, yatalım.
Of ya, Efe abişimin ve İlayda ablişimin evi sanırım burada bir yerlerde olması lazım. Düz gidince burayı tarif ettiler. Gidelim bakalım. Ha, burası sanırım. Hemen gideyim zili çalayım bari ya. Ha, Efe abişimle ve İlayda ablaşimle görüşmeyi çok istiyorum.
Arkadaşlar zil mi çalıyor ya? Lan bu ne alacaktı gibi çalıyor ya. Ne var ne var ne? Lan sen de kimsin?
Merhaba Efe abiş. Ben İlayda'nın ve senin kız kardeşinim. Kayıp kız kardeşinizim.
Kayıp kız kardeşimiz misin? Nasıl yani ya? Allah Allah. Arkadaşlar bu doğru olabilir mi sizce? Ben bir tane kıza dayanamıyorum. İkincisi mi geldi yoksa? <laughs> Ah bana bir şey oluyor.
Efe abiş kalk, ben seni çok seviyorum. Ben yaramaz değilim. Çok iyi birisiyim, çok iyi.
Nasıl ya? Oğlum tamam da bir şey diyeceğim. Sen nasıl kız kardeşimiz olabilirsin? Ne zamandır yoksun yani sen? Kim yaptı seni?
Senin babanın Şey yaptı. İşte birisi yaptı, bilmiyorum.
Arkadaşlar bana biraz yalan söylüyormuş gibi geldi. Biraz kekeli de söyleyemedi yani. Bu işte bir işlik var. Neyse. İyi tamam, o zaman sana bir şartım var. DNA testi yaptıracağız. Bakalım herhangi bir kan bağı var mı?
Olur olur, yaptıralım. Ben zaten...
Arkadaşlar ya yaptıralım dedi. Allah Allah. Ya dur dur, onunla gelme. Yürüyerek gidelim. Onunla niye uğraşıyorsun? Arkadaşlar herkes böyle yaptıralım desek kaçar normalde. Ama bu kaçmadı. Lan yoksa harbiden de gerçekten de kız kardeşimiz mi bu? İyi gidelim bir hastaneye bakalım, şu DNA testini yaptırsınlar yani. Arkadaşlar vallahi gidelim şuradan. Aa Doktor Ahmet selamünaleyküm ya. Sana bir işimiz düştü.
Ne işin düştü Efe'cim? Söyle bakalım.
Ya benim kız kardeşim olduğunu iddia eden birisi var da onunla bana DNA testi yapmanız lazım. Herhangi bir kan bağı var mı yani öğrenmem lazım.
Efe'cim bu da istek mi? Tabii ki de yaparız. Sen bizim baş tacımızsın yani. Gelsin kız kardeşin, senin saçından ve onun saçından bir tutam koparacağız ve sonra DNA testine sokacağız. Ben de sonra seni arayıp bilgilendiririm.
Tamam Ahmet abi. O zaman ben çağırayım. Neredesin bakalım, ismini bilmediğim kız kardeşim. Allah lan oğlum korktum, tövbe estağfurullah tövbe ya. Allah kahretmesin arkadaşlar. Vallahi kalbime indi ha. Oh. Oğlum çok korktum lan. Neyse tamam. Gel bakalım, senin saçından bir tutam koparacağız.
Sen mi koparacaksın Efe abiş yoksa doktor amca mı koparacak?
Doktor amca koparacak. Sen ondan kopart.
Hadi kopar doktor amca.
Hop tamam. Bundan aldım. Efe'cim şimdi sen gel. Hop senden de aldım.
Oh canım yandı ha. Neyse gel bakalım kız kardeşim. Sen neler yapıyorsun? Kaç yaşındasın ve senin ismin ne ya? Ben senin ismini çok merak et. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Deli misin sen? Arkadaşlar şeyi bozdu deli ya. Arkadaşlar şunu da şuraya koyalım şöyle ha. Tamam artık ondan in ya. Onunla işin kalmadı senin. Allah. Arkadaşlar sizce gerçekten kız kardeşim mi bilmiyorum da garip garip hissediyorum yani. Böyle bir tatlılığı da var yani, tatlı birisi.
Tabii ki de kız kardeşin Efe abiş. Ben seni çok seviyorum. Ne zamandır sizi bulmak için uğraşıyorum. Vallahi sonunda buldum.
Gelsene içeri, niye kapıyı çalıyorsun? Allah Allah. İyi bakalım, otur bakalım. Senin ismin ne peki? Ben senin ismini bilmiyorum.
Benim ismim Ada.
Ada mı? Oo, arkadaşlar ne kadar da güzel bir ismi varmış. Adacığım peki sen kaç yaşındasın?
Ben 8 yaşındayım Efe abiş. Peki İlayda ablişim nerede yani? İlayda ablişim biraz yaramazmış ama ben yaramaz değilim yani. Ben uysal bir kızım. İyi bir kızım yani. İlayda ablişim de iyi ama o yaramaz. Ben değilim.
Acaba abişim, peki abişimi biliyor musun yani Kaan Style'ı?
Evet, onu da biliyorum. Onu da çok seviyorum. Kaan abişim o da.
Arkadaşlar bu aileye bir tane daha kız gelirse vallahi bak dayanamam, billahi bak dayanamam. Bayılır giderim şurada var ya, hoppala bayılır ölürüm yani. Vallahi arkadaşlar çok şaşırdım ya. Birazdan Ahmet abi de arar ya da biz Ahmet abinin yanına gideriz, öğreniriz. Ada peki nereye gittin ha? Ada peki senin annen baban yok mu ya?
Yok, beni bırakıp gitmişler. Ben yetimhanede büyüyordum.
Allah Allah. Niye bırakıp gitmişler ki?
Bilmiyorum ki Efe abiş. Sanırım bana bakamadılar yani.
Neyse kalkayım şuradan. Burası da sertmiş. Hop tamam. Efe abiş DNA'sı sonuçlandı mı? Gidelim bakalım yani ya. Ben yalan söylemiyorum ki sonuç olarak.
Yani adacım zaten sana yalan söyleyesin diyen yok da bir gidip bakalım tabii ki de. Yani yine de biz bunu güvenlik amacıyla yapıyoruz. Çünkü düşünsene her gelen kişi mesela gelse. Arkadaşlar oha. Pelerin falan bir şeyler taktı, neyse. Gel gidelim bakalım.
Efe Bey, Efe Bey hoş geldiniz Efe Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ahmet abi sen nereden gördün bizim geldiğimizi ya?
Oğlum arkana görmüyor musun? Her yer cam. Şuradan baktım senin baktığın yerden işte. Oradan geliyordunuz.
Ahmet abi? Sonuç ne peki? Kız kardeşim mi değil mi?
Efecim, üzülerek söylüyorum ki bu sizin kan bağınız olan bir kız kardeşiniz. Yani aileye ikinci kız geldi. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne? İkinci kız mı geldi? Arkadaşlar artık bayılma zamanı gelmiş olmakta. Ben vallahi bayılacağım, billahi bayılacağım. Allah! Sen benim şimdi gerçekten kardeşim misin?
Efe abi seni çok seviyorum. Tabii ki kardeşinim.
Arkadaşlar ben şoklar içerisindeyim. Bunu abişime anlatmam lazım ama abişim de nerede bilmiyorum ki. Abişim var ya tam olmadığın zaman, of bu zamana var ya. Keşke gelse şu an abişim de arkadaşlar. Bu olayları anlatsam ama bu olayları anlatmam lazım. Kız kardeşim çıktı ya. Olamaz. İlayda nerede peki? Arkadaşlar bir İlayda'yı arayayım, İlayda'yı çağırayım. İlayda bir gelsin, bir kız kardeşiyle görüşsün yani. Sen buraya otur da ben İlayda'yı çağırıyorum. Neredesin ha? Tamam otur oraya. Arkadaşlar İlayda'yı aradım da İlayda açmıyor ya. Of. Allah Allah. Ada sen İlayda'yı gördün mü hiç?
Yok Efe abiş görmedim.
Selamun aleyküm. Ada sen mi geldin?
Ada mı? Oğlum ne oluyor İlayda?
Evet bu benim kız kardeşim.
E sen bunu niye bize söylemedin? E bu benim de kız kardeşim de yani. Niye bize böyle bir şey söylemedin?
Yani ne bileyim abi söyleme gereği duymadım ki. Yani Ada benim üvey annemle yaşamak istemediğini söylediği zaman ise o kendisi gitti. Kendi hür iradesiyle yurtta kaldı. Ben de işte en son sizin yanınıza kaçtım ama Ada herhalde şimdiden yanınıza gelmeyi tercih etti. Ada hoş geldin, ne yapıyorsun bakalım?
Hoş bulduk İlayda abiş, hoş bulduk. Efe abişimle Kaan abişimi çok merak ediyordum. Onları görmeye geldim. Artık sizinle yaşayacağım.
Olur vallahi Ada ya. Abi bir gel gel. Bak gel sana bir şey diyeceğim.
Ha söyle İlayda, ne oldu?
Abi bu Ada benim üvey annem yani bak ikimizin babası aynı fakat yani annemiz pardon annemiz aynı pardon babamız aynı annelerimiz farklı. Yani bu üvey annemizden biz çok şey gördük. Adayı çok şey yapıyordu. Çok dövüyordu. Ada o yüzden yetimhaneye gitmeye şey yaptı. En azından benim biraz güçlerim olduğu için karşı gördüm fakat yani çok şey bir kızdır yani. Ona bir hediye alalım mı bari mutlu olsun.
İyi tamam, o zaman ona bir telefon alalım. Bizi istediği zaman arayıp sorsun.
Olabilir.
Gel bakalım.
Aynen.
Adacım sen burada kal.
Ada biz hemen gerek biliyoruz.
Biz hemen gidip geliyoruz.
Tamam Efe abiş, ben burada oturup televizyon izlerim.
Tamam adacım tamam. Arkadaşlar gidelim bakalım. Hemen şu ben zaten kredi kartından ya da oraya yazdırırım. Sonra abişim öder, bir şey olmaz. Gidelim oradan son model bir telefon alalım. Bir de Bilgisayar da alalım. Evet İlayda bir telefon bir de bilgisayar. Telefonlar nerede İlayda göremedim de. Sen oradan bir tane iPhone'un son modelini seç.
Abi bekle. Bekle bekle, bak şurada, bak şurada.
Bir de şu laptop'tan alalım.
Tamam. Tamam, o laptopta bundan varmış abi, al. Bundan aldım. Ben bundan aldım. Bak bak bak, koydum buraya.
Bu kötü ya.
Pardon. Ay ne oldu?
Oğlum ne koydun, deli misin? İlayda bu kötü, bundan al, bundan al.
Abi çok pardon.
Bundan istiyorum, bundan istiyorum.
Tamam tamam, aldım. Ondan da aldım, bir de bundan aldım.
Tamam.
11 Pro aldım.
Hamza abi abişime yaz. Abişime yaz yani bu şey hesabı. O ödeyecek ya gelince yarın. Arkadaşlar gidelim bakalım. İlayda versene hediyeleri, eşya beş kulak.
Abi aa, dur dur. Bunları kutuya koyalım, kutuya.
Nasıl kutuya koyacağız ki?
Bekle. Ben hemen gidip bunları kutuya çevirip geliyorum.
Allah Allah arkadaşlar bu da deli ya. Direkt versek ne olacak yani? Kutuyu niye veriyoruz ki? Heyecan heyecan yaptırıyor. Hiç sevmem böyle şeyleri de. İlayda ne zaman geleceksin abicim?
Kapalıymış ya.
Kapalı mıymış? İyi tamam hadi hediyeleri versen bana. Lan oğlum ya bizi uğraştırıyorsun vallahi İlayda, bekletiyorsun ya. Gidelim adaya hediyeleri verelim. Ada sana bir sürprizimiz var.
Aa, sürpriz mi? Hayatımda bana kimse sürpriz yapmamıştı Efe abiş. Ne sürprizi?
Bak sana neler aldım. Bir tane bilgisayar, bir tane telefon.
Efe abi, seni çok seviyorum. Lütfen, sen çok iyi birisin. Of ya, hayatımda ilk defa sizin gibi birileriyle tanıştım. Vallahi abim olduğundan çok gurur duyuyorum. Gel seni bir öpeyim. Mua. Vallahi Efe abiş ya, seni çok seviyorum. <laughs> Bana hayatımda kimse hediye almamıştı. Sürpriz yapmamıştı.
Ya kıyamam ya. Bundan sonra ben sana bol bol sürpriz yaparım. Telefon alırım, bilgisayar alırım, her istediğini alırım. Aslan kız kardeşim benim ya. Neyse arkadaşlar, o zaman biz de burada videonun sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize de görüşmek üzere. Ve arkadaşlar sağ soldan çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Adayı sevdiniz mi? Yorumlara yazın yani. Görüşmek üzere ve bay bay.